Hangi el daha çok cadı? İçine bindim ama biri bir şey der mi? Aa, bu ses nereden geliyor? <laughs> Arabadaki kim? Kimse de yok etrafta. Hey dur, bagajı kapanacak. Eyvah, bu kilitli kalacak ya. Aa, bu düğme neymiş ya? Hey dur, yapma. Bekle, geldim. Nisa yardım et. Neden oynarsın ki? Açılmıyor bu ya. Yaramaz Pelinsu. Yardım etmelisin, beni buradan çıkar. Açılıyor. Pelinsu açılmıyor. Hadi Nisa bir şeyler bul, aç şu kapıyı. Bekle biraz. Biliyorum Nisa senin bana yardım edeceğini. Of, burası olmuyor ya. Buradan sesimi duyuyor musun? Nisa yardım et. Dur çıkartacağım seni. Böyle de olmuyor ya. Açıl be koltuk, açıl. Pelinsu sesimi duyuyor musun? Hadi Nisa bir şeyler bul. Tamam çıkaracağım seni, bekle. Yaramazlık yaparsan böyle olur. Tamam gireceğim, bekle, yardım getireceğim. Of, kimse yok ya, yardım bulmam lazım. Abla abla abla. Abla abla.
Nisa ne oldu?
Abla abla, Pelinsu bagajda kilitli kaldı.
Ne? Kilitli mi kaldı? Koş Nisa koş.
Abla çok kötü kilitlenmiş.
Nisa nasıl kilitlenmiş bu ya?
Of, neden açamadılar hala?
Nisa koş bana bir şeyler bul.
Tamam. Açın şu kapıyı artık.
Of şuraya bir şey olsa açarım da.
Abla getirdim.
Heh. Olur mu Nisa?
Olur gibi. Beni duyuyor musun? Ne diyorsun Pelinsu, anlamıyorum. Burada kaldık be. Dur bu abla bir şey diyor, içeriden dinleyeceğim. Ne diyorsun anlamıyorum. Aç diyorum aç. Tamam işte açmaya çalışıyoruz, bekle biraz.
Hadi açıl. Hadi açılsana ya.
Abla olmuyor mu?
Yok Nisa bu açılmıyor ya.
Dur ben başka bir şey bulacağım.
Tamam.
Aa bunlar ne ya? Ne güzeller. Bunlar nereden dökülmüş ya? Aa şu poşete toplayayım.
Bir sürü. Çabuk olun.
Tamam Pelinsu açacağım, bekle biraz.
Neyse bunları da alayım yanıma. Abla abla.
Of ya, Nisa nerede kaldı?
Abla abla bak neler buldum.
Var mı işe yarayacak bir şey? Nisa bunlar ne?
Bunları buldum.
Nisa bunlarla mı açacağız? Of ya Nisa.
Of ya hadi açın artık.
Ne diyorsun ben anlamıyorum. Nisa!
Ne oldu?
Arabada anahtar var mı baksana.
Burada anahtar yok ya.
O zaman ne var?
Bakayım. Aa, bu var.
Ona Nisa olmaz başka.
Olmaz mı? Bu var.
Bu ne ya? O da olmaz başka.
Bu da mı olmaz? Bu var olur mu?
O ne ya?
Yengeç.
O da olmaz, başka bir şey bul.
Bu da mı olmaz? Bu olur mu?
O ne?
Sihirli cadı süpürgesi.
Ha, götür bakayım. Sihir yapıyor mu?
Bilmiyorum ki hiç yapmadım ben.
Getir deneyelim bakayım.
Of ya hadi açın şunu artık.
Bu ne, çalışmıyor ya.
Demek ki sihir yapmıyormuş.
Hı. Açılsana.
Bunların beni burada çıkaracağı yok.
Hadi hadi. Nisa ya başka bir şey yok mu?
Başka bir şey mi? Hı? Bu olur mu?
Nisa ver şunu. Açıldı mı?
Abla bir daha bas, açılmamış. Aha bir ses geliyor. Öbürüne bas.
O kilit Nisa. Aa, altta bagaj varmış Nisa.
O açılıyor abla. Aha açılıyor herhalde. Açtılar mı ne? O be Pelinsu kurtuldun sonunda. Neden bu kadar uzun sürdü?
Ne yapalım, anca çıkarabildik.
Sen de ne yaramaz kızsın ya, hiç elin ayağın durmuyor. Arkanıza bakın.
Ne var arkamızda?
Canavar sarı el geliyor. Ne? Abla?
Nisa bagajı kapat. Arabaya bin. Pelinsu içeri gir.
Of yine mi ya?
Nisa nereden çıktı bu?
Abla Pelinsu yine bagajda kaldı ya.
Bu kızın da hiç şansı yok ya.
Nereden çıktı bu canavar el ya? Abla.
Ne oldu?
Abla.
Nisa ne oldu?
Aynaya bak.
Aynaya mı?
Canavar buraya geliyor.
Nisa, bizim de şansımız yokmuş. Eyvah!
Sinirlendiriyorsunuz beni.
Duyuyoruz, ne oldu?
Ne yapacağız? Ben hep burada mı kalacağım? Pelinsu bir şey diyeceğim. Sen hep orada kal ya. Of ya of.